Çok iyiyiz abi. Karı uzun zamandır görmüyorduk yani. Şurada çok güzel yuvarlanıyoruz. Çok iyi. İyi ki kar yağmış.
Sevindim. Çok çok güzeldi.
Nasıl peki, oyun mu oynuyorsun kardeşinle?
Kar topu oynuyoruz. Orada kayıyoruz. Sonra işte kardan adam yaptık.
Çok iyi. Üşüyoruz ama yine de karın tadını çıkartalım. Kirlendiğimizde zaten yıkanacağız. Yaz gelecek. Ondan sonra karı yine bayağı bir bekleyeceğiz. O yüzden şimdiden yapalım dedik yani. Kara oynayalım dedik.
Valla ben 68 yaşındayım. Böyle bu yaşa kadar 4-5'i geçmez bu o yoğunlukta kar yağışı yani. Güzel yağdı. Şu anda 30 santim üzerinde kar var yani. Bu soğuklar biraz daha o üşüdü, motorlar çalışmıyor tabii halinden kar altında görüyorsunuz. Malum çalışmıyor yani. Biraz da tabii halince soğuk. Gecenin soğuğunu yedi şimdi motor çalışır da biraz da şey yapmak, uğraşmak gerekiyor yani.
Yani böyle arkadan falan böyle yazı koyuyorsunuz ya. Ülkemiz bayrakları öğrenci diye.
Vay öne bak. Bye.
Gel gel.